Hakem düdüğü çalıyor ve ikinci yarı başlıyor. İlk yarıda futbol severlerin aradığı heyecanı bulamadığı bir mücadele olmuştu. Bakalım bu durum değişecek mi? Bob. Manuel Locatelli. Raspadori. Retegui topu alıyor. Raspadori. Kendi yarı sahasında etkili bir müdahale yapıyor. Ve faul kararı geldi, serbest vuruş. Ve bu tehlikeli topun geçmesini önledi. Di Marco. Şimdi Barella. Musa. Bob. Ve bu pasın geçmesine müsaade etmedi. Mücadelede normal sürenin son otuz dakikasına giriyoruz. Öne geçme şansı ve topu ağlara gönderiyor. Açılışı yapıyor.
Ve işte gol bir kez daha ekranlarda.
Goal for the hosts, number thirty-four.
Gördüğünüz gibi çok güçlü bir şekilde topa vurmuş. Bu topun kurtarılmasının son derece zor olduğunu düşünüyorum.
Skor bir sıfır ve maç yeniden başlıyor. Haaland. Retegui. Retegui. Etkili bir müdahaleyle rakibin hücumunu sonlandırıyor. Haaland. Topu uzaklaştırdı. Ve normal sürede son yirmi dakikaya giriyoruz. Rakibine yerinde bir müdahale yapıyor. Ve Donnarumma. Raspadori. Locatelli topu alıyor. Raspadori.
İtalya korner kazandı ve farkı açmaya çalışacak. Bir köşe vuruşu şansı daha yakaladılar. Tehlikeyi uzaklaştırıyor. Buongiorno. Topla buluşan Haaland. Etkili bir müdahalede bulundu. Top kaybı.
Evet, tribünler bu fırsatı değerlendirerek oyuncuların bugünkü çabasını takdir ediyor. Artık bu maçı kazanmaya çok yakınlar.
Ve top out'a çıktı. Hakem şimdi oyuncu değişikliğinin yapılmasını istiyor. Tonali.
The referee has indicated there will be a minimum of two minutes of added time.
Bu arada maça iki dakika ekleniyor. Ve hakem maçın son düdüğünü çalıyor. Konuk takım sahadan mağlup ayrılıyor.
Ladies and gentlemen, I hope you've enjoyed your day here.
İlk dakikadan itibaren rakipleri bu maçı kazanmayı ne kadar istediğini gösterdi.
Have a safe journey home.
Onlara tam olarak karşılık veremeyince bir gol farkla yenildiler.